Şimdi balık tutmadan önce biraz bisiklete binelim dedik. Bakalım. Önce biraz bisiklet, sonradan da balık tutacağız. Şimdi herkese rastgele. Sudan yavaş geçelim. Şimdi bisikletten indik. Kamp alanına geliyoruz. Akşam burada kalacağız. İşte aşağısı bizim kampımız. Şimdi birazdan turna balığı için başlayacağız. Muhteşem bir görüntü. Şu anda büyük bir yılan var.
Evet, hareketlendi biraz.
Dikkat et, dikkat et.
Evet.
Oo.
Ay, çok güzel. Harika bir hareketle yok oldu.
Gitti. Çıkmadı burada. Bakın, görüyor musun? Suda batmıyor. Bak. Kendi kendine çıkıyor. Bu yaklaşık olarak suyun 15 ile 20 santim altından geliyor. Şimdi bunu deneyelim. Şimdi başka bir favori bölge. Şu anda saat 6'yı 10 geçiyor. Artık iyice böyle tam balığın artık karnını acıkıp saldıracağı zamanlar çok hareketli. O yüzden şu anda oltaların suda olması lazım. Çevir. Yandı yandı. Oh. Şimdi oldu bence o. Tamam.